Ay elimden düştü. Hocam şey benim beynim küçük olduğu için soruyu çözemedim bak. <laughs> Ee, şey kalın şarj aleti olan var mı? Telefonum küçük olduğu için hemen şarjı bitiyor da. <laughs> Hocam tuvalete gidebilir miyim? Şey bağırsaklarım küçük olduğu için hemen <laughs> tuvalete.
Kolay gelsin. Ben bir tane frappuccino alayım.
Ne diyor ya bu? Tövbe estağfurullah.
E, grande boy.
Ee, abi ben de Fırat, Fırat Çinli alayım. Soğuk, buzlu, yum- yumuşak. Garanti ben de. Gara, garanti olsun abi. Kaç yıl abi garantisi?
Ya sıfır yedi ucu olan var mı?
Al var ben de al. Fok balığı. Bro, Eze'ye uç vermişsin. Oğlum bak tanımıyorsun beni, fena yaparım.
Ya benim için kavga etmeyin lütfen.
Sen sakin ol cimcime, ben hallediyorum.
Bak bak hareketlere bak. Senden gidiyorsun.
Eze'den uzak duracaksın, tamam mı?
Ya bak benim için kavga etmeyin.
Ablacım sen bir sus ya. Sivrisinek gibi.
Bro bak tanımıyorsun beni oğlum.
Tamam.
Lan
Ben ayrılmak istiyorum Çeneto.
Vay be. Geçen Ece'de uyuduğum için değil mi? Ya o gece senin başın ağrıyor diye ben Ece ile beraber uyudum. Seni rahatsız etmek istemedim. Okey.
Abi ne alaka ya? Ben Powerpuff Girls'ü tişörtümü ararken bunu buldum. Altı işaretlemişsin.